Şimdi aradıkları yeri mi göstereyim? Yoksa o hattı mı arıyorlar?
Edinilen bilgiye göre Ankara'dan balık tutmak için Bolu'nun Seben Taşlı Yayla Göleti'ne gelen Uğur Çınar ve Ferdi Uludağ teknenin alabora olması neticesinde suya düştü. Uğur Çınar kendi imkanlarıyla göletten çıkmayı başarırken Ferdi Uludağ ise suda kayboldu. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık, AFAD, itfaiye ve jandarma arama kurtarma ekipleri sevk edildi. Ekipler tarafından yapılan incelemenin ardından Zonguldak İl Jandarma Komutanlığı su altı arama ekiplerinden yardım istendi. Bölgeye gelen ekipler ilk etapta gölet kıyısında inceleme yaptıktan sonra botla arama çalışmalarına başladı. Çalışmalar devam ederken gölden kendi imkanlarıyla kurtulan Uğur Çınar, yapılan ilk müdahale sonrasında Seben Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Öte yandan alabora olan tekneden düşerek gölde kaybolan Ferdi Uludağ'ın evli ve iki çocuk babası olduğu öğrenildi. Alabora olan tekneden kendi imkanlarıyla kıyıya çıkan Uğur Çınar'ın babası Hüseyin Çınar şöyle dedi.
Dört tane av atmışlardı. Buraya geliyorlar. Saat 8-9 gibi giriyorlar. İşte 9-10 gibi doğru. Fırtına çıkıyor. Alabora oluyor bot. Biri bir yana gidiyor, biri bir yana gidiyor. Hepsi bu. Bunun benim bildiğim bu. Uğur Çınar benim oğlum. Şu anda burada iyi. Kıyıya çıkmış bu. Zır çıplak atmış elbiselerini.
Yüzerek.
Ama öbürü atamamış çocuk. Bu elbiseler ne bulduysa üstünden atmış. Buralara kıyıya çıkmış. Yani şuralarda çuval mı varmış, ne varmış herhangi o çuvalların olduğu yere diyor ama şimdi burada aranıyor ya. Belki kayabilir. Öyle de olabilir, böyle de olabilir yani. Yani benim bildiğim bu. Yani gece 1'de 1.30'da bana haber geldi. Karakol komutanı aradı. Ben oraya geldim. Oradan da buraya geldim. Tabii arkadaşı devamlı gidip geliyorlardı böyle. Şöyle yani buraya gelmişler. 40-50 kilo balık tutam, satam, harçlık yapam. Hepsi bu.